Ben Gamze.
Ben Ceren.
Ben Diba.
Kadınlar hakkında her şeyi.
Ama her şeyi.
Ama her şeyi.
Anladınız siz onu.
Konuşacağımız Tampon Podcast'e hoş
Hoş,
Hoş geldiniz.
geldiniz. Merhabalar, Tampon'un dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım.
Hoş
Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk.
bulduk. Hoş bulduk.
Bugün <laughs> yine ben çıkamadım arkadaşlar. Burada benim aile sorunlarımı çözeceğiz. İnşallah <laughs> dönüştüreceğiz hep beraber. Babam dinlemiyor diye bol keseden <laughs> atıyorum ama yani bir yandan da korkuyorum. Babam, ben işte Instagram'da falan hep böyle paylaşıyorum ediyordum. Şey diyordum. Babam yok ya burada falan diye rahattım. Geçen gün konuşuyoruz. Babam bana işte artık ben de mecbur kaldım ve Instagram açtım sonunda falan dedi. Ben ne?
Eyvah.
Nasıl buluyorum şimdi? Kimi nasıl ekliyorum falan böyle soruyor. Ben dedim, ben yokum baba dedim orada, ben kullanmıyorum.
Hadi Instagram neyse de Spotify ekletmeseniz iyi olur yani.
<laughs> Umarım podcast'te bir gün <laughs> buraya bağlanmaz yani. Umarım.
Hadi, hadi senin baban Gamze. Benim kayınpederim her şeyi dinliyor. Bütün anlattığım şeyleri. Bir de ben Instagram'da cinsellik falan filan anlatıyorum. Diyor ki bana, ne güzel anlatıyorsun kızım, dinliyorum. Yani hepsini.
<laughs> Güzel bulmanızı sevindim deseydi.
Çok şanslı bir oğlumuz var.
Şimdi e, podcast'te engelledim. İnşallah bunları dinlemez. <laughs>
Hayırlısı diyorum ya, benim neyse hani annem dinleyecek, annem için de ayrı bir kalp krizi ama artık anneciğim sen de kendine <laughs> artık aş bunları <laughs> diye bir sesleniş. Aslında aklıma ne geldi? Bir önceki bölümde de konuşuyorduk hani ben konuşurken, yani Diba'nın babasından konuşurken böyle birazcık babama da çok mu yüklendim ya, <laughs> çok mu haksızlık yaptım, hiç mi bir şey yapmadı bu adam falan gibi bir şeyden düşünüyordum. Aslında babamla hayatımda yaptığım iki tane önemli konuşma var. Çok benim aklımda e, kalan ve içime yer eden. Hani evet ben hiçbir zaman babamla böyle şeffaf bir iletişimim, her şeyi konuşayım değil. Dediğim gibi babam hep işte babayla da bunları da babayla konuşmayı ver. Hani bunlar da babayla konuşulmaz. İşte bunlar annenle konuş, ablanla konuş falan filan. Ama hayatımda iki tane çok e, net yer hatırlıyorum. İşte belki hani az ama öz olması açısından. Çünkü genel gün sonunda ben evet korktum ettim. Şimdi burada gülüyoruz ediyoruz ama ben çok babamla ilgili hayatta yani öyle bir babam olduğu için çok kendimi güvende hissettiğim bir yerdeyim aslında. Hani bunu da söylemiş olayım. Böyle bir e, üniversitedeyken böyle bir şey, bir olay yaşamıştım ve o zaman çok büyük bir hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü çok büyük bir haksızlığa uğradığımı düşünmüştüm. Ama e, gerçekten böyle kalbimin çok kırıldığı, çok üzüldüğüm, çok ağladığım falan bir gündü.
Eve gelmiştim, annem yoktu, babamın iş yeri de o zaman aşağıda. Yani babamın böyle telefonda hani ne oldu gördüm seni eve çıkıyordun çok kötüydün falan. Telefonda hüngür hüngür ağladığımı ve babamın bana aşırı bilgece bir konuşma yaptığını, böyle beni kendime getirdiğini, yani, yani böyle geçiştirmek değil ama hayatta böyle şeyler olabilir. Sen durduğun yerden eminsen ben senin her zaman arkandayım, ben senin her zaman yanındayım gibi bir yerden beni böyle çok desteklediğini, yüreklendirdiğini hani hatırlıyorum. E, ikincisi de evlenmeden önce yaptığı konuşmaydı. E, ben işte şu andaki eşimden Çağrı ile evlenmeye karar verdiğimde işte bunu da babam, annem söylemişti işte. Gamze evlenme teklifi almış falan. Bu da komik yani. Hani biz, biz söylemiyoruz yani bunu. Hani anne anlatıyor. Önce, önce bir filtreden geçiyor. Anne bir hazırlıyor. <laughs> Ondan sonra işte babam bana geldi. Evlenmeye karar vermişsin falan. İşte ben de baba evet var öyle bir şey. İşte konuşalım biraz. Bak konuşalım. Ben böyle hani çok gerginim. Hani babamla bu zamana kadar hiçbir erkek arkadaş, bir vesaire ilişkisi konuşmamışız. İşte çocukluğumda bir gelin görüp imrendim diye bile azar işitmişim falan. <laughs> Şimdi biz hani ne konuşacağız falan. O zaman da babam bana böyle e, çok sakin, çok akılcı bir yerden böyle evlilikle ilgili sorular sormuştu. Hani eşimle evlenmeyi düşündüğüm insanla ilgili işte şu olabilir, bu olabilir falan, bunu düşündüm mü, böyle mi falan. Ben çok sakince cevaplar vermiştim. Çok güzel. Hani gerçekten babamla sohbet ettiğimi hissettiğim, düşündüğüm e, çok nadir anlardan biri. Çünkü diğer türlü babamla ilişkim işte izin istemek, mücadele, geyik <laughs> falan. Hani sohbet ettiğimi, gerçekten e, karşılıklı soru cevap duyulduğumu hissettiğim bir yer olmuştu. Diyeceğim o ki aslında şey gibi, yani böyle biraz bunu dengeye bağlamak istiyorum. Ne kadar böyle e, kötü aslında ya hiç duyulmadı, hiç anlaşılmadım falan diyen biri varsa bile mutlaka vardır. Yani tam tersinde deneyimlediğin bir yer hayatında mutlaka var. Yani hiçbir zaman şey yok yani hep böyleydi, hiç dinlenmedi, her zaman böyle falan. Aslında bunlar yok hayatta. Bana böyle hani konuşurken seni dinleyince bunları da anımsattı. Belki bir hani siz de bununla ilgili düşünmek isteyebilirsiniz. Yani babanızla ilgili, annenizle ilgili ya da hayatınıza giren erkeklerle ilgili hep böyle diye. Hayır, bir insan hep öyle olamaz. Yani öyle olmadığı zamanlarda vardı. Şimdi sizleri <laughs> işte meditasyonla buraya davet ediyorum diyormuşum. <laughs>
Bir nefes çalışması. Bir meditasyon.
Bir nefes çalışmasıyla şimdi çocukluğunuza inerek böyle olmadığı bir anı bulacağız.
Ya bir şey söyleyeceğim bu arada, e, yani bu söylediğinin üstüne hemen e, eklemek istiyorum. Mesela evet benim öyle gelenekselci bir babam yoktu. Evet çok özgür büyüdüm. Ama mesela bu, senin mesela iki tane anın var. Benim de işte ter- ters yönde iki tane anım var. Ee, yani harika şeyler anlatabilirim ama mesela kalbimin kırıldığı çok önemli iki anım var. Sadece bu geleneksel baba ve ebeveyn e, şeyinde, örgüsünde büyümediğim için. Mesela ben ilk evleniyorum dediğimde, aslında ben ilk evlenmedim tabii. İlk biz eve çıktık filan. Hani kimse de böyle ne yapıyorsunuz demedi yani. Biz dedik ki hani evlenmeden önce biz bunu bir deneyeceğiz bakalım oluyor mu filan diye. İşte ilk eşim Emre ile beraber çok da gençtik. Dedik ki biz bir eve çıkacağız. Birbirimizi denemek istiyoruz. Yani biz birbirimizi seviyoruz. Ama hani o, o raddeye gelmeden biz bir bakacağız filan dedik böyle. Hani niyetimiz ciddi ama deneyeceğiz. Sonra biz aynı evde yaşadık. Sonra biz evleniyoruz dediğimiz zaman benim evimde öyle bir şenlik olmadı. Hatta babam şey filan dedi ya zaten bir arada yaşıyorsunuz şimdi uğraştırmayın bizi ya. Basın nikaha geçin gidin bir tatile kafanızı dinleyin filan dedi. Ee, beni istemelerini istemedi. Ki evet evet dedi ki ya beni Allah aşkına öyle kravat mravat takamam ben. Çünkü benim babam öyle hani yırtık pantolonuyla filan gezen bir adam yani. Hani hayatında ceket giydiremezsin filan. Ondan sonra dedi ki ya beni uğraştırmayın Allah rızası için. Gerçi ben katlanamam şimdi öyle şeylere filan. Zaten sevişmişsiniz bir buçuk sene yani gelip şimdi rızanız var mı diye bize ba- bana bunu niye soracak insanlar filan dedi mesela. E, ben Emre ile mesela çünkü şey diye gittik hani hani biz evlenmeye karar verdik hani nasıl yapalım babacığım filan diye. Yani ne işte basın nikaha geçin dedi. Mesela ben de orada çok şey hissetmiştim kendimi. Hani benim bir çeyizim olmadı. Davul zurnalarla evden çıkmadım. İsteme törenim olmadı. Böyle e, şey hani yok yok olmadı ne gerek var ya filan dediler.
Gerçekten olmadı yani hani.
Çünkü bütün aile de aynı şekilde yani. Hatta Emre'nin ailesi geleneksel bir aile olduğu için nasıl babandan istemeyecek miyiz filan biz böyle anlatmaya ya biz şimdi biz zaten beraber yaşıyoruz yani gerek yok hani kasmayalım filan diye böyle.
Tanışma yemeği gibi bir şey oldu ama değil mi?
E, evet yani öyle normal rakıya gidildi meyhanede tanıştılar <laughs> yani.
Mükemmel.
Sekülerliğin artık katman katman üstüne çıkmışsınız.
Hani mesela kınam bile böyle şey e, hani kına kına filan olmadı. Böyle işte teyzemler filan üç beş arkadaşımı topladılar. Bizim gel bir kına yakalım lan filan diye böyle. Hadi yakalım filan diye böyle iki saat içinde bir kına yapıldı bana filan. Hani mesela öyle e, ben de sizlerin yaşadığı o şeyi hiç almadım o duyguyu mesela.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
O kadar gereksiz adetlerimiz var ki.
Evet ama mesela bilmiyorum. Hani belki de çok isterdim. Belki de eğlenirdim. Ne bileyim o, o da bir o da bir şey ya. O da bir ritüel. Ben ritüel seven bir insanım mesela. Hiç öyle çıkmadım.
Ritüel kadın ya. Bu arada Diba <laughs> ritüel kadın yani.
<laughs>
Diba'nın başını O şeyi ekleyebilirim.
Mesela daha podcast kaydından sonra bugün ayın yirmi biri, bugün Feng Shui'de defne yakma günü.
Böyle bir <laughs> olamaz.
Mesela daha kalkacağım, defne yaprağı yakacağım ben <laughs> mesela. Yani bu akşam.
Öyle mi? O kadar. Ha.
Tabii tabii. Tabii. Ama mesela benim işte o, o modernlik, o rahatlık, e, hayatımda belki birkaç bir şey götürdü benden, böyle diyebilirim mesela. Ceren'cim bilmiyorum sende neler var.
Ya ben e, öyle bıdık bıdık her şeyi yapmadım. O kadar fazla geleneksel, göreneksel bir insan değilim. Benim ailem de öyle değil. Ama e, mesela düğün yaptık biz de. Şu an düşünüyorum. Hani yapmasaydık da olurmuş. El alemi memnun etmek için e, kendini tatmin ettiğim bir süreç yani düğün dediğin şey. <laughs> Düğüne Gamze'ye hiç girmiyorum. <laughs>
<laughs> Düğün denince de ben bilirsiniz ki.
Evet yani Gamze <laughs> düğününü anlatır bir ara. Ama yani ben hani kına gecesi benim de öyle kendi aile aram- arasında böyle küçük bir toplandığımız bir şey oldu. Öyle aman kınamı da yakayım, aman işte iki bayram arası koyunlarım gelsin, bileziklerim gelsin. Asla yani hiçbir şey bile talep etmedim. Ben mesela şeye de çok karşıyım. Kızların talep etmelerine bir şeyi. Şu kadar bilezik, bu kadar bilmem ne. Ya onlara çok karşıyım yani. Onlar e, kendi değerini, kadının kendi değerini çok düşüren bir şey bence. Adamı da çok
Peki bu, bu şeye ne diyorsun mesela? Sen de aslında gelenekselci bir aileden geliyorsun değil mi? Mesela bu iki tarafı da yaş- Ha, mesela sen ne yaşadın bu iki tarafı da yaşamak konusunda?
çok değil. Yo ben, biz ne istersek o oldu. Çünkü her şeyi kendimiz yaptık. Bir kere ailelerin bir söz hakkı yoktu. Her şeyi kendimiz yaptığımız için kendimiz nasıl istiyorsak bütçemiz doğrultusunda bir şeyler yaptık. Hani biz onlar mesela ailelerinden para almak zorunda olan insanlar ailelerin dediğini yapıyorlar.
Hı hı.
Özellikle mesela ailelerin e, devreye girdiği ve para parası olan konuşur malum. E, o yüzden hani bizim öyle bir şeyimiz olmadı. Biz kendimiz düğünümüzü yaptık.
Ya peki şeyden hani düğünden filan e, ziyade hani bu anne baba konusunda hani işte Gamze'ninki mesela gelenekselci bir babaydı ama e, işte böyle de güzel bir anısı var.
Nikah yaptık İstanbul'da.
Hani Gamze'nin o söylediği şeyden mütevellit e, sendeki yansımasını merak ediyorum.
Ee, ya şöyle şimdi baba baba konusuyla başladık. Ee, baba dediğinde yani benim de mesela ben de tabii çok gömüyorum babamı ama öte yandan da biliyorum ki her zaman arkamda bir dağ var yani. Bunu bilmek bir insanı çok rahatlatıyor.
Yani burada o zaman Gamze'nin e, şeyi ni kanıtlamış oluyoruz değil mi? Yani herkesin iyisi, kötüsü, iyi tarafı, kötü tarafı, yani hiçbir şey çok siyah değil, çok beyaz değil.
<laughs> Tabii ki. Tabii.
Onay verdik mi üçümüz de? Bunu anlamaya çalışıyorum.
Yo, öyle. Öyle kesinlikle.
Hocam.
Yani şöyle, belli bir yaşa geldikten sonra o bağın kuruluyor olması birazcık acı verici. Ama en azından hiç kurulmamasından iyi. Yani ben de mesela babamla e, bir ara ben Bel- üniversiteden mezun olduktan sonra e, Belçika'ya taşındım. Bir sene Belçika'da kaldım. Mesela oradan döndüm, tekrar gitsem mi gitmesem mi ve bu bir aslında ilişkime bağlıydı benim. E, İki kişiden ayrı teklifler <laughs> aldığım için, yani Belçika'da başka biri vardı, işte İstanbul'da başka biri vardı falan, ne yapacağım, ne edeceğim.
Ne, ne, ne? Bir dakika, bir dakika. Bir bırak babayı, anayı filan şu an oraya gelsen.
<laughs>
Bir dakika, biz neler konuşuyoruz, ne gereksiz şeyler konuşuyoruz ya. Bir dakika, sen bunları anlat.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu, bu yaşadığım ikilemi de babama anlatabilmiştim. Tabii yirmi üç, yirmi, yok daha fazla. iki bin on bir yılıydı. Yaşımı hatırlamıyorum. <laughs> Ortaya çıkacak. Yani şey, e, böyle Belçika'da, Belçika'ya mı gitsem, işte Türkiye'de mi kalsam falan, bu ikilemimi babamla konuşabilmiştim. Bu benim için, benim de bir e, babamla olan ilişkimde bir milestone'dur. E, ve gerçekten
Peki hani babanla hani orada da biri var, orada da biri var, babacım hangisini seçeceğimi bilemedim falan gibi bir yerden mi konuştun?
evet. Tabii tabii. Tabii. Yani çünkü bir tanesi çok uzun yıllardır süren, süre gelen bir erkek arkadaşımdı.
İstanbul'daki. İstanbul.
Ondan sonra evet tabii. Ee, ondan sonra öbürü daha yeni, daha olabilitesi olan bir şeydi. İkisi de olmadı sonuç olarak. Ayrı bir mevzu.
Ya kıyamam.
<laughs> Ama bir
Baba evine döndün değil mi? Babaya döndün sonra.
e, yani anne, annemle babam ayrı benim de. Ee, anne evine döndüm ama dön, döndüm yani Türkiye'ye döndüm sonra. Bir, bir yıl falan kaldım Belçika'da. Ondan sonra döndüm.
Ah kıyamam. Nedir çektiğimiz bizim bu adamlardan ya? Bak babayla başlıyor, sonra da bitmiyor yani, bitmiyor. Biri geliyor, biri gidiyor. Biri geliyor, bir iki geliyor, üç gidiyor filan.
Evet.
Böyle bir <laughs>
Ay of, sen ikilem deyince bak ben de şey yapmıştım. Ee, hala daha çok pişmanımdır ama yani onu suçlamıyorum artık. Benim <laughs> ne artık dangalaklığım diyeceğim yani açıkça burada. <laughs> Abi üniversitedeyken şöyle bir şey olmuştu. Ee, şey, hep böyle bir şeyim vardı. Yani gidip yurt dışında yaşayayım hayal. Yani başka bir yerde yaşayayım. Çünkü ben e, aile apartmanında doğdum, büyüdüm falan. Hani evlendim ve oradan çıktım ve şeydim. Abi başka bir yerde nasıl yaşanır? Hani anladın mı? Başka bir yerde hani nasıl bir hayat kurulur falan. Hani hiçbir şey sorun yok. Bir de aile apartmanı, babamın iş yeri aşağıda falan. Hani desek hani her şey kapımızda falan, telefon, megafon var bilmem ne. Ben böyle ve bana üniversitede şey gelmişti. Abi hani bu kadar basit, kolay yani bir kendime bir challenge <laughs> yaratmam lazım. Başka bir yerde gidip bir yaşam kurmak istiyorum ya bir şey denemek istiyorum falan deyip gaza gelip exchange yapmaya karar verdim. İşte başvuruyorum falan filan, böyle Amerika'ya gideyim araştırıyorum. O sırada da bir arkadaşım var bölümden.
Kızın hiç alakası yok bunlarla. Ya Gamze sen yaparsın ya, ben yapamam, hiç bana gelmez böyle şeyler falan hani diyor. O daha ge- böyle geleneksel bir şeydi, e, bir tipti. Zaten böyle üniversiteye için İstanbul'a gelmişti falan. Onun için zaten bir adımdı yani bu. Falan derken ya olur ya falan, neden olmasın bilmem ne, gideriz ya birlikte hallederiz dedik. Sonra <laughs> ben o zamanki erkek arkadaşımı bırakıp gidemediğim için <laughs> bok varmış gibi.
Kıyamam ya. Kıyamam ya.
Çünkü şey yani evet birazcık şey bir tipti. Ya maço ama ben de şimdi ona yüklemeyeyim yani. Kendim böyle ben de o zaman
Yükle ya, yükle ya, yükle bırak, yükle makul.
hayır ama şey demedi çocuk hani gitme gidemezsin falan gibi bir yerden yaklaşmadı aslında. Ben kendi kendime bir duygusallığa yani çok aşığım, çok seviyorum. Altı ay gidip işte böyle bir yerde uzak nasıl olacak, olmaz, yapamam, ayrılamam falan, işte saat farkı var, bilmem ne var. Tabii ki mutlaka o beni içten içe işlemiştir bu arada. Ben o hani araştırmaları, başvuruları yaparken öyle biriydi kesin. Beni alttan alttan benim böyle düşünmem ve suçlu hissetmemle <laughs> ilgili kesin beni işlemişti. Neticesinde arkadaşım gitti. Ben gidemedim.
<gasps> Gelenekselci kız gitti.
Evet. O gitti.
Ah kıyamam.
Ben gidemedim ama sonra da o çocuktan da ayrıldım. Arkadaşım Amerika'da exchange'deyken ben Amerika'ya kuzenlerime tatile gidip orada onunla görüştüm.
<laughs> Ya kıyamam. Kıyamam ya. Bu arada bu gençlik aşkları konusunda benim bir tane hikayem var ama başka bölüme mi bıraksam acaba? Anlatayım mı ya?
Anlat anlat. Gönder gelsin.
Anlat anlat.
Çok çok bomba bir hikayem var. Benim e, on yedi yaş yaz aşkı. O, e, ikinci yaz aşkım o dönem. Ondan sonra acayip bir şey böyle şey sitede yazlık sitede şey yapıyoruz falan. Herkes birbirini tanıyor. Yeni bir çocuk ip atlayarak siteye geldi. O gün şelaleye gidilecek. Herkes böyle toplanmış falan. Tanımadığımız biri. Neyse çok büyük bir aşk. Böyle bir dört beş senelik bir hikaye bu bu arada. Ben bunun askerliğini bekledim bilmem ne filan düşünüyor. Aa, ya aa, tabii beş sene millet yani biz evleneceğiz filan diye düşünüyoruz yani.
Yaz aşkının mı?
Hani anneler babalar tanıştı filan, geliyor bizde kalıyor, biz hep beraber tatillere gidiyoruz. Oğlum aşağı oğlum yukarı filan. Neyse ondan sonra ben e, işte şeydeyim, tiyatro bölümündeyim, son sınıf, sınıf sene sonu oyununa hazırlanıyorum hatta bak provalar. Ondan sonra bu e, şeye gitti geldi. E, ne derler bir e, işte üniversite kampı gibi bir şeye gitti geldi askerlik sonrasında ve bu normalde master'a gidecek Amerika'ya. Planlarımız bu, dönecek, evleneceğiz. Bu kadar çok basit değil mi? Abi bu bir şey oldu. Bu üniversite kampından geldi. Master'a hazırlanıyor. Ona kamptan döndü, bir telefon konuşması. Odamda bak hiç unutmuyorum. Paralel telefonlar vardı o zaman, hatırlar mısınız bilmiyorum.
Evet.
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 Paralel telefonda kendi odama çektim böyle uzun kablolu. Ondan sonra babamların telefonunu çektim ve konuşurken bana dedi ki e, Diba ben seni çok seviyorum. Seninle evlenmek istiyorum.
Ama e, bunu yapabilmeniz, yapabilmemiz için kapanman gerekiyor dedi. Ben böyle,
Ne?
Ne?
ya ben böyle ay, aynen böyle kal ne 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 <laughs> bir dakika ne filan diye böyle kaldım. Ondan daha şaka yapıyorsun filan dedim.
Annesi kapalı mıydı?
Hiç kimse kapalı değildi ailesinde.
Ay, yıllardır tanıyor ayol ailesini falan hani böyle bir
Hiç kimse kapalı filan değil. Bu çocuk Amerika'ya master'a gidecek filan. Öyle öyle planlar var.
ay Amerika'da o şeye mi dahil olmuş?
O gitmeden o gittiği kampta olmuş. İsmi lazım değillere dahil olmuş.
Evet.
İşte üç aylık e, yaz kampı gibi bir şey.
Aa.
Oradan geldi. Diba kapanman lazım dedi. Size yaşadığım krizi anlatamam. Ee, ben tabii ki hayır dedim. Ee, o gün o
Gerçekten bu arada bir şey söyleyeceğim. Şeyin çok da üç ayda böyle bir insanın beyni yıkanıp bu noktaya gelmiş. Yani canlı kanlı örneği şu an bu.
daha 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 komiğini söyleyeceğim. Yani içler acısı bir durum tabii. Ben böyle ölümlerden dönüyorum. Yataklardan çıkartamadılar beni filan.
Ay tabii.
Ee, daha kötüsünü söyleyeceğim. Kara çarşaflı bir kızla evlendi. Yıl dönümümüzde bir de böyle hastalıklı bir şey. Tarih de o yani. Bana nikah bana nikah kıydığının haberi geldi ve hani şey bayağı bildiğin çarşaflı biriyle evlendi yani.
İnat yapılmış belli ki sana yani.
Ve bu çocuk yumurta gibi, dünya yakışıklısı, inanılmaz bilgili bir çocuk, inanılmaz kültürlü bir çocuk, izci başı filan böyle yani bir de hani coolluğundan yıkılıyor.
Peki annesinin tepkisi ne oldu?
Ben sonra komple aileden koptum. Nasıl bir tepki verdiler bilmiyorum ama yani en son bizim yazlığa o gidiyordu hala. Arkadaşlar telefon edip şey <laughs> diyorlardı ya, bir şey söyleyeceğim. Bu bir şey giymiş böyle, ne diyorlar ona, erkeğin de şeyi var işte burkin gibi. <laughs> Kızım seni Allah kurtardı filan diye böyle.
Ay ama evet yani.
Paçalı donla denize giriyor lan bu burada <laughs> falan diye böyle haberleri geliyordu. Ama benim kendime gelmem bir buçuk senemi falan <laughs> aldı yani. Düşünsene, büyük aşk. Böyle gökyüzünde yıldızlarımız falan vardı böyle işte ismimizin soyadını. Hala daha görüyorum. Şimdi adını vermeyeyim gencin buradan. İşte şeyi vardı, göbek adı vardı. O üç tane de yıldız.
Peki hala aynı kafada mı şu anda güncel olarak?
Bildiğim, bildiğim kadarıyla yani sonra işe girmek için falan böyle bayağı sakal falan bırakmış. Sonra söylediler sakalı falan kesti herhalde işe falan giremedi diye.
Evli ama hala değil mi?
Herhalde bir, o kafadaki biri boşanmaz diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum yani o kadar.
Ya o ortamlar bitti ya artık. Onların güçleri gitti ya.
Ha bilmem, bir bakayım ya, bir dur bir Google'layayım kendisini.
<laughs> Yani.
<laughs> Insta'sı var mı? Dur hiç aklıma gelmedi bak şimdi hatırladım.
Ya arkadaşlar ekslerinizi Bakmıyor musunuz? Takip etmiyor musunuz yani?
Ya ben sonuncu, yani sonuncu, yani kızımın babasından sonra, boşandığım kocamdan sonraki sevgilim dışında hemen hemen hiçbirine daha da bakmadım. Ama ben zaten yani kızımın babasına çok aşıktım. O on bir on iki sene gözüm başkasını görmedi. O yüzden o dönemde o resetlendi benim, hani kızımın babasından önce o milat bende, milattan önceyi bir resetledim ben.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben hiç bakmıyorum galiba. Yani belki yılda bir kere öyle bir peri geliyordur. O daha fazla bile değil yani. Hiç. Ama ben şeyim ya bu arada <laughs> başka bir şey geçse sosyal medya kol- kullanıcısı kötü ya. Ben sadece paylaşan bir kullanıcıyım. Ben mesela hiç şeye de bakmam. Benim story'me kim bakmış? Ben paylaşır geçerim. Mesela bana biri story'me cevap yazıyorsa, bir şey gönderiyorsa ona cevap veririm. Ama hiç kaç kişi bakmış, kim bakmış falan zaten hiç bunlara bakmam. Yani Instagram, öyle bir Instagram kullan, sosyal medya kullanıcısı değilim. Hiç aramam hani işte ne bileyim eski sevgilim bilmem ne vardı, ne olmuş, ne bitmiş falan. Hiç öyle şeyler. Benim için bitmişse bitmiştir arkadaşlar. <laughs>
Ya bu grubun kara koyunu ben miyim ya?
Netim diyorsun.
Bu grubun kara koyunu ben miyim yani?
Bir, bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Peki bunun bir taktiği var mı Ceren'cim? Bölümü kapatmadan hani yapılabilecekler listesinde. Instagram'dan mı stalkluyorsun? Nereden?
Yani hayatım şöyle oluyor genelde. Ben takip edilenim. Ben çünkü yok paylaşımlar yapıyorum, bir şeyler söylüyorum. İnsanların dikkatini çekiyor herhalde. Çünkü kendi özel hesabım kapalı benim ama e, iş hesabım açık olduğu için muhtemelen e, dikkat çekiyor falan. Ben takip edil- ediliyorum. E, edildiğimde de görüyorum.
Ya ex'lerin seni takip ediyor.
Evet.
Aa, bu çok gurur verici.
Tamam okey ama o zaman sen aslında bakmıyorsun onlara yani senin önüne düştüğü için bakıyorsun gibi bir şey.
Yani evet biraz öyle.
Sen onları stalklamıyorsun, onlar seni.
Ay canım çok <laughs> bilmiyorum vallahi benim bakıyorsa da dediğim gibi ben bak bakmadığım için hiç kim bakıyor diye hiçbir fikrim yok yani.
Ha,
Evet, benim zaten
Böyle de cool'um.
ben bakarım. Kim bakmış diye bakarım ama.
Evet, onu anladık, onu anladık yani. Onu
Evet. <laughs>
Vallahi
Yani dürüst dürüst olayım yani. Burada biz bizeyiz. E, dürüst olacağım.
O da yüzde yüz kesinlikle ben de dürüstüm. Hiç artistlik falan yapmıyorum. Gerçekten öyle yani. Hiç bir hani şeyim yok. Çok az. Yani unutuyorum ya. Aklıma gelmiyor yani benim mesela böyle bir şeylerin takma.
E, benim de hepsi değil tabii ki yani bu arada.
Hı.
Hani kim kim
Ya bak biz seninle ikimiz akrebiz. Çok farklı akrepleriz ya.
çok farklıyız. Ve aramızda üç yıl falan var ha bu arada.
Gerçek. <laughs> Evet.
bir şey söyleyeceğim.
Yani aram
İkiniz aynı burç, e, yani şu an burçlara olan inancımı kaybettim gerçekten.
Evet. Ama işte yok aslında yani burç denen şey e, yani sadece burç üzerinden bir yorum yapmak çok zaten magazinsel e, bir bilgi
Evet, evet,
Tabii.
yani. İşte akrepler bilmem ne olur. Olmuyor işte. Gör, yok yani. <laughs> Bak ikimiz de akrebiz yani burada hiç alakası yok.
evet.
Yani hiçbir zaman okuduğumda da
Şöyle ama mesela ama mesela bende akrep stelyumu var. Yani akrebin dibini yaşıyorum ben mesela. Hani benim öyle bir özelliğim var. Sadece burç olarak değil, çok fazla detay var haritada tabii ki.
evet.
Evet, tabii.
Ama biz gerçekten benzemiyoruz Gamze ile bu arada.
Evet, doğru.
Ama zaten beni tanıyan hiç kimse akrep olduğuma inanmıyor. Yani kimse bana akrepsin sen demiyor. Genel olarak.
Ama senin yükselenin ikizler değil mi? Öyle hatırlıyorum.
Evet.
Sen daha ikizler gibisin zaten.
Aynen. Neyse bunu da artık burç <laughs> burçlara da başka bir <laughs> günde gireriz diyorum.
Okey. Günlerini.
Nereden geldik? Baba, <laughs> babadan girdik. <laughs> Eski sevgilinin çarşaflı biriyle evlenmesinden çıktık. Yine harika bir sohbetti canım kızlar. Sizleri öpüyorum.